Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Minecraft Pocket Edition Hard Hunger Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İlk bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hunger Games'i birçoğunuz istiyordunuz. Ben de Hunger Games çekiyorum arkadaşlar ilk bölümü. Biraz oynadım. Bakalım ıı, yenebilecek miyiz bilmiyorum. Bilmeyenler yani herkes biliyordur arkadaşlar. İşte sandıklar var. Gelişip adam öldürüyorsunuz. En sona kalıp da yeniyorsunuz. Böyle bir oyun. Şimdi bekleyelim. Ee, bir dakika kaldı. otuz saniye kaldı. Arkadaşlar bakalım yenebilecek miyiz? Bu arada ben eskiden bunu çok oynardım. Bu arada hemen başlıyor. Konuşmayalım. Koş abi koş. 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 Arkadaşlar arkadaşlar bir şeyler aldık. Hemen şunları giyelim. Ve kaçalım arkadaşlar. on beş, on beş saniye zaman verdi bize arkadaşlar. on beş saniye boyunca kaçacağız. Şu an ben hızlı bir şekilde kaçıyorum. Şurada sandık gördüm baktan dolayı. Hemen onu alacağım. Aha arkadaşlar işte sıkıntı an. Arkadaşlar hemen atlayacağım. Neden dersiniz? Üstümü giymem lazım. Tamamdır arkadaşlar, hızlı bir şekilde taş baltamızı alalım ve ortaya doğru bir gidelim arkadaşlar. Bakalım ortada kimler varmış. Şu an durumum iyi. Kılıcım olsa süper olurdu ama şu an elimdeki çok kötü. Zırhım iyi. Tamamdır. Yemeğimiz var. Şimdi ortaya doğru ortada kalmaya çalışacağım. Şimdi abi git. Oha burada adamlar kapışıyor arkadaşlar. Clean up yapacağım. Dur bakayım. Şöyle gel gel gel. Arkadaşlar şunu almam lazım. Şunu almam lazım arkadaşlar. Bunun eşyaları bayağı bir var. Bu arada şurada yandaki yazıları niye kapamadım? Bir şey göremiyorum onların yüzünden. Aha clean up. Clean upçı kız. Clean upçı kız. Clean upçı kız. Clean upçı kız. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Şunu kestik kızı. Ve iki tane diamond'ımız var arkadaşlar. İki tane diamond'ımız var. Çubuğumuz yok. Arkadaşlar ilk bölümde bir diamond kılıç gelir mi? Abi. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Yapabilir miyim acaba bilmiyorum. Bakayım engelleyecekler mi beni? Ortada bir tane adam var arkadaşlar. Diamond kılıç yaparsam o adamı alamam. Çok kötü ama Hayır olamaz. Arkadaşlar sandık açıyorum. Gelin lan. Arkadaşlar yemek yemem lazım. Yemek yedikten sonra e, üstümde fazla bir şey yok. Ayakkabıyı giyebilirim. Ve arkadaşlar ortada elmas kılıcımızla şov atıyoruz şu an. Gel lan gel gel. Gel oğlum. Sen kime artistlik taslıyordun lan? Ha? Clean up yersin öyle, tamam mı? Clean up. Arkadaşlar bunu gebertmemiz lazım. Arkadaşlar şu ortadakini engellemem lazım. Allah arkadaşlar sıçtık, diamond kılıç yaptı. Şu an ikimiz aynıyız. Arkadaşlar clean up yemememiz lazım. Arkadaşlar buna clean up yapacağım. Bu bana dalar. Arkadan kimse gelmiyor. Arkadaşlar bana, bana dalıyordu, bana dalıyordu. İşte bu diamond kılıçlı kestik arkadaşlar. Ve e, şu diamond kılıcı almam lazım. Başka biri alır. Arkadaşlar diamond kılıcı almam lazım. Ve abi şu diamond kılıcı, arkadaşlar diamond kılıcı alamazsam arkadaşlar çaktırmayın. Arkadaşlar bunu öldürürsem süper. Bunda diamond kılıcı var. Clean up, clean up, clean up, clean up, geber geber. Arkadaşlar onu busladık ama onu gebertmem lazım. Şuraya doğru sarmaşıkları, aynen aynen. Arkadaşlar kaçıyor kaçıyor, kaçmamız lazım. Onu öldürürsek çok güzel olur çünkü zorlu bir rakip. Arkadaşlar bunu öldürmemiz lazım.
Adam bir arkasını dönsün, süper olur. Ee, bunu öldürsek arkadaşlar çok iyi olur. Çünkü deathmatch'te bunu sıkıntı yaşarız. Bakalım yenebilecek miyiz? Bu arada adam galiba beni görmüyor. Arkamdan bir adam var mı onu bilmiyorum. Bak. Abi bana bak bana. Arkadaşlar şu an adam dışarı çıkacak. Ve Katniss. Arkadaşlar bunu da öldürdük. Bu arada pantolon yok mu abi? Abi. Arkadaşlar şu sandığa bir sürü eşya boşaltacağım. Şöyle abi boşalt abi boşalt. Ee, tamamdır arkadaşlar. Şimdi şu pantolonu giyelim. Giyelim. Oğlum üstüm gitmiş. Arkadaşlar benim üstüm gitmiş. Üstümü giymem lazım, üstüm. Gel. Alamıyorum. Arkadaşlar üstümü almam lazım yoksa ölürüm. Şu eşyaları da abi at. Arkadaşlar kıynapçı geldi, kıynapçı geldi arkadaşlar. Kıynapçı geldi. Oğlum sen kimi artistik taslıyorsun lan? Baba nasıl geri kaçıyor? Yemedim oğlum. Arkadaşlar bunu öldürmem lazım. Deathmatch'e kalmadan ya da peşinden koşturup yemek yememiz lazım arkadaşlar. Çünkü canı az az. Hadi yukarı çık. Bana bakacak. Yemek yiyecek. Arkadaşlar daha hızlı olmam lazım onun benden. Ben ondan. Şimdi. Hop. Arkadaşlar bir tane daha vurduk. İki tane vurduk hatta. Hemen deathmatch başlaması lazım yoksa şu eşyaları alır. Arkadaşlar onu bayağı bir ileri ittik. Onu öldürmem lazım. Kaçıyor. Abi şuraya çıkarım. Koşarım. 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 Arkadaşlar onu arkadaşlar onu clean up, clean up, clean up. Abi clean up işte bu. Bir kere daha vurduk. Arkadaşlar onun canı şu an bitik durumda ve deathmatch başlıyor. Artık koşturmayalım. Clean up, clean up, clean up, clean up. Arkadaşlar demir kılıca basmış ama sen kime artistik taslıyorsun ve G G arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu oyuna böyle yenmiş bulunuyoruz. İlk defa oynadım, ilk defa oynamadım yani videoda ilk defa oynadım ve yendik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün bir Hunger Games videosunda karşınızda oldum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni seviyorsunuz da like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Daha çok Hunger Games videoları istiyorsanız arkadaşlar like'la bunu belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle, hoşçakalın. Bay bay.